Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Şöyle kaçayım da. Şimdi Minecraft'ın Survivor serisine başlıyoruz. Modsuz bir Survivor serisi olacak. Uzun soluklu olacak. Böyle dinleneceğimiz, öyle bol bol sohbet edeceğimiz bir seri olacak. Şimdi bilerek ölüyorum. Çünkü spawn noktasını tam olarak görmek istiyorum. Şöyle yanayım. Yanamadım. Spawn'ı tam olarak bir görelim. Çünkü ileride çok işimize yarayacak. Çok lazım olacak bize. Evet. Yeniden doğdum. Hemen şu şekilde F3'ü açıyorum, kapıyorum. Bu benim daha sonra işime yarayacak. Bilen arkadaşlar vardır. Bilmeyen arkadaşlar için de ufaktan bir söyleyeyim. Spawn noktası belli büyüklükte olan bir alan ve burası serverda oyuncu olmasa bile sürekli olarak aktif kalıyor. Bazı sistemlerimizi buraya kuracağız o yüzden. O yüzden şimdi buradan uzaklaşacağız. Kendimizi sığınmak için bir yer bulmamız lazım. Şöyle uzaklaşalım, bir alana görelim. Yani ben de server'ı açtım ama hiç bakmadım çevrede ne var ne yok diye. Bayağı bir uzaklaşmamız lazım buradan. Spawn alanı bayağı büyük çünkü. Aslında şimdilik buraya da kurulabilirdik. Geçici olarak. Şu tarafta bataklık var. Bayağı bir orman burası. Bataklık varsa belki orada cadı farmı vardır. Cadı farmı vardır yalnız. Cadı evi varsa spawn'a yakın. Hatta spawn'ın içinde olsa var ya, tadından yenmez. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Biz şurada ufaktan bir kurulalım. Çünkü şimdiden acıkmaya başladım. Evet, serverda mod yok ama benim kendi modum var. Yani J'yi falan var. J'yi de bilmeyenler için tarifleri görmem için. Şu koyunlara bakayım. Hemen bir yatak yapalım çünkü geceleri şu anda hayatta kalacak durumda değiliz.
Evet, gün batmaya başladı. Ufaktan yaşam kitimizi hazırladık. Ufaktan artık bir yaşayacağımız yer var en azından. <clears throat> Şu ağacı da indireyim. Şimdi bir uyuyalım. Ondan sonra bir ufaktan uzaklaşmaya başlayalım. Bakalım uzaklarda neler var neler yok. Çünkü artık bir yere yapmaya başlamamız lazım. En azından kafamızı sokacak bir yer olursa güzel olur. Belki köy buluruz. Köy bulursak tadından yenmez tabi. Güneş de çok geç batacak gibi. O arada biz birkaç şey daha alalım. Şu tavuklar spawn noktasına yakın olmazsa güzel olur. O yüzden özellikle tavukları öldürelim. Şunu da alalım. Çünkü deri işimize yarar. Şurada bir mö sesi daha duydum. O bunlar bol. Ufaktan bir deri set çekeriz. Şimdilik idare eder. Çünkü demir bulacağız ama demir bizi çok idare etmeyecek. Yani ilk bulduğumuz demirler bize malzeme olarak falan kullanmamız lazım. Yani kazma, kürek vesaire falan yapmamız lazım ilklerle. Ve hani tamir falan etmemiz gerekebilir. Şimdi güneş oradan doğduğuna göre orası doğu. Şöyle kuzey bu taraf. Şöyle kuzeye doğru bir uzaklaşalım. Ama önce şu yiyecekleri de ben bir alayım. Tamam, yeterli şimdilik. Şunları koyalım. Şöyle gidelim, kendimize güzel bir yer beğenelim. Şurada çakıllar falan var. Şurası bataklık. Buraya, bu tarafa gitmeyelim o zaman. Çünkü bataklık şeyi görüntüsü hoşuma gitmiyor benim. Ki o tarafta deniz var galiba. Yakında deniz olması güzel.
Çünkü güzel bir mob farmı kuracağız. Bu sefer şey yapmayacağız yani, bir Minecraft daha çekiyordum ben. Orada şey yapmıştık mesela. Tuzak kapılarıyla yapmıştık. Bu sefer endüstriyel yapacağız yani redstone'larla yapacağız. O yüzden daha bir güzel olacak, daha verimli olacak. Ve onu da eğer okyanus bulursak okyanusa yapmamız daha mantıklı. Şu an hala şeyde olabiliriz yani. Aa, burada atlar varmış, güzel. Şimdi şeyden tam olarak çıktık mı bilmiyorum. Spawn bölgesinden çıkmış olmamız lazım diye tahmin ediyorum ama. Bak şurası çok güzelmiş. Eğer burası spawn'da değilse çok hoş olur. Şurasını ileride düzleriz. Aa, ileride de değil, yakında da düzlememiz lazım. Şuraya ufaktan kurulayım ben. <clears throat> Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdilik böyle bir oyuk açtım ama madene ihtiyacımız var. O yüzden şuradan bir yerden ben ufaktan madene gireceğim. Ya en azından bir demir falan bulalım şimdilik. Oo, ben neresini seçmişim? Burası hem iyi oldu hem kötü oldu. Aslında çok çok güzel oldu. Yani madenli ayda dakika bir <laughs> gol bir arkadaş buyur. Kim ateş ediyor? Arkadaşlar elmas bulduk. <laughs> Burası çok iyi oldu. Benim demir ihtiyacımı baya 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 karşılayacak. Şöyle yapayım. Yani demir, kömür, burada her şeyi buluruz. Şimdi şöyle torç yapayım ben biraz. Vay, eko gibi bir ses geldi. O ne acaba? Gel gel. Gelemiyor mu? Gel.
Şöyle şimdilik kapatayım da şu skeleton bana vurmasın. Arkadaşlar burası çok çok güzel oldu. Tamam yani buraya yerleşiyoruz. Burada baya baya maden buluruz biz. Hatta çoğunu bulduk bile yani. Bu ışık benimle birlikte hareket etmesi de şeyden geliyor. Optifine'ın bir özelliği. Çok rahat oluyor. Özellikle hayır.
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy.
Şimdi biz o şeyi nerede gördük elması? Hop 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 hop. Düşüyordum, az kaldı. Şöyle direkt suya at. Arkadaş burası uzun bayağı. Burası bayağı uzun. Şurada zombi var. Şöyle inelim biz. Şuralara ışık ata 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 gidelim. Burası çok güzel oldu ya. Vallahi tam böyle arasam bulamam yani. Biz şimdilik kendimize demir set bile çekeriz burada. Bayağı zengin burası. Şu altını da alalım da. Şimdi buradan da aşağı inmem lazım. Şu suya atlayalım direkt. Arkadaşlar burası çok hoş oldu. Çok çok aşırı hoş oldu. Gel bakalım sen. Anlıyoruz ki burası bayağı derin. Düşersek kaçışımız yok. O yüzden ben şimdilik burayı kapatayım.
En azından düşmeyeceğim kısmı kapatayım. Şimdi şuradaki elması kaybetmek istemiyorum. O yüzden şuraya bir fırın kuracağım. <clears throat> Kovaya ihtiyacım var. Kovaya ihtiyacım var. Şunların bir kısmını eritirse bana 3 tane verirse çok güzel olur. Bu lavı da daha sonra kullanırız. Şurası derin değilmiş gerçi. Su almam lazım bir yerden. <clears throat> Umarım şurada su vardır ya. Şimdi yukarıdan şu suyu kapatsak buraya bir daha gelemeyiz. Yani geliriz de hayda meşakkatli olur. Neyse bunu alalım ya şimdilik, bir şekilde yine biz geliriz buraya. <clears throat> Yukarıdan su akıtırız gerekirse. Tamam, şöyle gidelim. Şimdi şöyle yapacağım. Nasıl yapacağız? Şöyle yapalım. Şuraya suyu bırakalım. Şöyle elması güvenli alalım. Arkadaş bayağı da varmış ya. Şu an suyun altındayız ya, o yüzden çok havada gibi görüyor bizi oyun. Şimdi şu lavı da kapatmak istemiyorum aslında. Çok işimize yarayacak. Ben şöyle bir kova daha yapayım da. Bu lav işimize yarayacak bayağı. Arkadaşlar elmaslar efsane güzel oldu.
Şimdi biz burada madene devam edebiliriz. Şu arkada bir kızıltaş görmüştüm. Onları alayım. Güzel. Şuralarda lav yoktur inşallah. Süper. O zaman şey yapalım arkadaşlar burada. Ben şimdi diamond pickaxe yapayım bir tane. Obsidian toplayalım. Çok güzel oldu. Çok tatlı olmadı mı? Bu taş kazmaya artık ihtiyacımız yok sanırım. Şöyle taş kazmamızı uğurlayalım. Şöyle aydınlatayım ben burasını önce bir. Arkadaşlar yani birazcık hızlı oluyor ama yani böyle basit şeyleri de çok fazla böyle bölümlere yaymak istemiyorum. Şimdi birkaç obsidian toplayalım. En azından bir nether'ı görelim. Bir de merkezi bağlayalım. Şu anki konumumuza bağlayalım. Yani bir nether kapısı bağlayalım. Biz buraları aydınlattık ama bunların kırılacağını düşünmedik. Arkadaşlar evet, obsidian topluyorduk en son. Aradan bir gün geçti. Serverda bazı problemler oldu. Onları halletmem gerekiyordu. O yüzden çıkmak zorunda kaldım serverdan. Ama şimdi geldim. Obsidianleri topladım. Şu an elimizde 36 tane obsidian var. Dediğim gibi şimdiki kazdığımız yerle bir Nether'ı bağlayalım. Bakalım Nether'da ne var? Nasıl bir Nether var? Onu bir görelim. Şöyle bir tane de kürek alayım.
Bir tane de chest alayım yanıma, ne olur ne olmaz. Şimdi bunu bırakabilirim. Bu bayağı değerli bizim için çünkü. Çakmak taşı yapmamız lazım. Bulmamız lazım. Yapmamız lazım değil. Bir gravel vardı sanırım yukarıda bir yerde. Şimdi bizim çıkacağımız yer şurada olsa gerek. Şuradan dümdüz çıkabilirim aslında ama elimdeki şeyler yetmeyecek. Ya şaka mısın sen ya? Ya yine öleceğim ya. Hayır. Ya. <laughs> Abi yok böyle bir şey ya. Hayır. Seninle yalnız kalacağım yere atlayayım ben. Arkadaşlar yaklaşık 15 dakikanın sonunda yukarıya çıkabildim. Yani bir sorun, nasıl çıkabildim? Yani biz bu halle bir de Nether'a gitmeye çalışıyoruz yani. Neyse ama amacımızdan vazgeçmeyelim. Şimdi şöyle bir yere yapalım biz portalı.
Tamam. Şimdi gravel bulmamız lazım. Şurada su var. Suda buluruz muhtemelen ama yemeğe çok ihtiyacım var şu an. Ve yiyecek bir şey yok yani. Evet, şurada var. Umarım çakmak taşı düşer. Aynen, bir tane düştü. Tamam, şimdilik bu yeter bize. Şu da pişsin, hemen gidelim. Tamam, çok güzel. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Nether'a gidiyoruz. Evet. Şu an heyecan. İnşallah güzel bir yer gelir ya. Oo, süper oldu. Bir şey diyeyim mi? Aslında tam istediğim gibi oldu. Gaz sesi var. Arkadaşlar tam istediğim gibi oldu. Yani başka bir şey istesem olmazdı herhalde. Böyle kapalı bir yer istiyordum. Açık bir yer istemiyordum. Çünkü portalları yapacağımız için hani çok böyle şey olsun istemiyordum. Bunu alabiliyor muyduk? Alabiliyormuşuz. Daha sonra alacağız. Servet kazmamız olduğu zaman bunları daha rahat alacağız. Şimdi ben bir spawner'a bakayım. Spawn bölgesine bakayım. Onun koordinatı neydi? Evet arkadaşlar. Şimdi ben baktım. Spawn bölgesinden aldığımız koordinatlara. Bu koordinatları 8'e bölerek şeyi buluyoruz. Yani linkleyeceğimiz portalın yerini bulabiliyoruz. Şimdi ben bizim adanın şeyin spawn'ın koordinatları eksi 68'e 200'müş. Bunları hemen ben 8'e böleyim. Evet, portalı kuracağımız yer eksi 8'e 25. Hemen bakalım abi neredeyiz? Bu x oluyor. Eksi 8'e gitmemiz lazım. Yani şu tarafa doğru kazmamız lazım. Mecburen kazmamız lazım.
I need an angel.
Hayda. 24, 25, tamam gelmişiz. Şurası da diğer portalımızın yeri arkadaşlar. Şöyle bir kazıyım. Artık elle bir şekilde idare edeceğiz şimdilik. Şuradan lav düşmesi istemiyorum. Ah be, fazla gitti. Tamam, şunu da açtık. Şimdi doğru olması için şeyden açmamız lazım. Şimdi dünyaya dönüp dünyadan da bir tane oluşturmamız lazım. Hemen ben spawn noktasına döneyim. Orada da yeni portalımızı kuralım.
Goes. My weakness comes and goes.
Evet, burası da hesapladığımız koordinat. Hemen buraya da portalı kurup deneyelim bakalım çalışacak mı çalışmayacak mı. Evet, gidelim bakalım istediğimiz yerden çıkabileceğiz mi? Tamamdır, tam istediğimiz yerden çıktık. Evet, uzun yolu yaklaşık 8 kat kısalttık böyle. Gayet de güzel oldu.
My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high.
Evet arkadaşlar, bu bölümlük böyle olsun. <clears throat> Elmasımızı bulduk. Nether'ı açtık. Spawn'ımızı bağladık. En azından artık spawn'ı yani koordinat olarak fazla kaybetmemize gerek kalmayacak. Şimdilik şöyle bir yer oluşturdum. Ben burasını daha sonra düzleyeceğim. Muhtemelen ikinci videoda burada en azından barınabileceğimiz bir kapalı bir yerimiz olur. Yani canavarların giremeyeceği bir yer olur.
Şimdilik yani bu video normalde ben bayağı bir oynadım, yani birkaç saat oynadım ama size mümkün olduğunca kısaltıp atacağım. Kısa olduysa şimdiden kusura bakmayın. İkinci videoda bunu telafi edeceğiz. Dediğim gibi serverda bazı problemler oldu. Bir gün ara vermek zorunda kaldım videoya ama üzerine devam ettirip tekrardan çektim. İzlediğiniz için sağ olun. İkinci videoda kaldığımız yerin biraz gelişmiş halinden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
My weakness echoes in my soul. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it goes.